Bir şiir yazsam çileli günler defterine, gözlerin fark eder mi o soğuk kelimeleri? Bir annem geçse mısranın en sonunda, bir de kuzum dökülse aşkın nameleri. Bir şiir yazsam, bulsam en güzel kelimeleri. Resmetsem çığlık çığlık Ege'nin sularını, duymayan kulakları çizsem kırık dökük, savursam göklere meriç dualarını, kalmasa bir çocuk geride boynu bükük. Resmetsem çocukları büyük büyük. Değişse zamanın bütün kıvrımları, bin bir gece masallarında olduğu gibi, sönse şeytanın bütün kıvılcımları, hani bir asrın adı saadet olduğu gibi, değişse dünyanın iklimleri. Bir gün baksam heyecanla yollara, buzdan kalpler kırık dökük her yerde, asılsa barış, sevgi yapraklara, dallara, nefretle aramızda Kaf Dağı'ndan bir perde, baksam sevgiler en güzel yerde. Bir şiir yazsam çekilmiş çileler adına, baksam anneler çocuklarla hep el ele, varsa güzel günler ol cennetin tadına, hayat açılmasa dokunmadan bir güle, bir şiir.